Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir WordPress siteniz var ama paylaşma butonları yok. Paylaşma butonları, sosyal medyada paylaşma butonları, share butonu nasıl eklenir bunu göstereceğim. Ee, paylaşma butonları nerelerde kullanılır çoğunlukla? Blog sekmesinde kullanılır. Blog sayfalarınızda yazılarınızı sosyal medyada paylaşması için kullanıcılarınız bu butonlar eklenir. Aslında çoğu yüzde doksan dokuz blog temalarında, hatta yüzde yüzünde bu paylaşım butonları oluyor. Yani mevcut temanın içerisinde oluyor. Ama kurduğunuz herhangi bir temanın içerisinde bu butonlar yok ve ekstradan eklenti kurup bu butonları nasıl aktif hale getirebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Öncelikle WordPress panelimizden eklentiler yeni ekle sekmesine girip buradan share, paylaş diyor, paylaş yazıyoruz İngilizce olarak. Ve bizde sosyal medya paylaşım butonları eklentilerinin hepsini önümüze çıkarıyor. Burada gördüğünüz gibi birçok popüler e, sosyal medya paylaşım eklentileri var. Bazıları paralı, bazıları ücretsiz, bazıları e, ücretsiz sürümü mevcut olduğu halde premium versiyonu da oluyor. Ekstradan e, istediğiniz size uygun tasarımı, yerleşim yeri uygun olan eklentiyi kullanabilirsiniz. Ben burada sosyal medya paylaşım butonları eklentisini kullanacağım. Basit ve güzel bir eklenti. Herkesin rahat bir şekilde kullanıp kurabileceği bir eklenti. Aslında hep öyle diyebilirim ama bugünlük bu eklentiyi kuracağız. Şimdi kur diyorum. Burada geçelim şimdilik. Burada gördüğünüz gibi eklentimizin arayüzü Türkçe. Çok basit bir şekilde kullanabilirsiniz. Premium versiyonu da mevcut. İsterseniz premium versiyonunu da kullanabilirsiniz. Burada birinci sayfada ne diyor? Siteniz hangi simgeleri görmek istiyorsunuz? R S S, e-posta, Facebook, Twitter, YouTube, LinkedIn vesaire hepsini görmek isteyebilirsiniz. Hepsini de seçebilirsiniz. WhatsApp, Instagram, şuraya Pinterest'i ekleyelim. Ekstradan buraya geçiyoruz. iki. Simgelerin ne yapmasını istiyorsunuz? Buradan simgelerinizin ne yapmasını istediğimizle ilgili paylaşımları görüyorsunuz. E-posta simgesi, e-posta takip vesaire. Biz buradan Facebook blogumu beğenin, burada ziyaret edin, blogumu arkadaşlarıyla paylaşın diyor Facebook'ta. Şunu kaldırabiliriz. E-posta ile paylaşma gördüğünüz gibi premium istiyor arkadaşlar. Twitter'da paylaşabilirsiniz. Açıklamanızı buna göre düzenleyebilirsiniz. Pinterest'te blogumu Pinterest'te sabitle diyebilirsiniz. Save dediğimizde bu özelliklerimiz de tamamlanıyor. Nerede gösterirsin diyor. Web sitenizin sayfalarına yüzer halde olacak şekilde. Bunları örnek olarak deneyerek sitenizde nerede gözüktüğünü anlayabilirsiniz.
Biz bunu mesela shortcode olarak alıp bu kodumuzu e, istediğimiz bir yere yerleştirirsek sadece orada göstermesini sağlayabiliriz. Ben bunu burada istemiyorum. Bunu yapışkan çubuk değil de e, bakalım hepsine güzel halde, evet bu olabilir. Bunun sağ taraf orta olsun. Gayet güzel, doğru. Piksellerin boyutlarına girebilirsiniz. Şu an onları girmiyorum. Bunu save'liyorum. Simgeniz nasıl bir tasarım, animasyon eklemek istersiniz diyor. Örnek olarak şöyle hareketli simgeler de yapabiliriz. Birçok simgemiz mevcut. Kaydet diyelim. Sayımları sayım göstermek istiyor musunuz? Yani mesela örnek veriyorum bin takipçiniz var. bin takipçinizi yanında bin olarak yazsın şu şekilde on iki K, on üç K. Yani bu hayır, gereksiz, evet. Ana simgeniz başka bir dileğiniz var mı? Bakalım, sıralamasını değiştirebiliriz vesaire. Herhangi bir şey yok. Biz zaten paylaşım butonu olarak kullanacağımız için diğerlerine gerek yok. Save'leyelim hepsini. Ve web sitemizi bir yenileyelim. Sayfamızı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi hareketli bir şekilde sosyal medya butonlarımız burada çıktı. Bunlar sabit buton olması lazım. Şu an evet geliyor ama burada bir animasyonda sıkıntı var. Ee, dediğim gibi diğer paylaşımları veya yer, yer yerini kendiniz belirlemek istiyorsanız orayı da sabitleyebilirsiniz. Okey, şu an daha hızlandı. Bu şekilde Facebook'ta paylaş dediğimizde Facebook otomatik olarak atıyor bize. Şu an tabii biz paylaşmıyoruz. Buradan tıklarsam Facebook'a otomatik olarak atıp burada paylaşmamızı isteyecek veya diğer sosyal medya hesaplarında. Yani web sitenize paylaşım butonu eklemek bu kadar basit ve ücretsiz. Aklınıza takılan herhangi bir video konusu veya bir probleminiz varsa WordPress ile ilgili herhangi bir videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu yorumların hepsini okuyup ona göre de ekstradan video çekiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.